Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomda sizlerle birlikte sanal makinama Windows on kurup çalıştıracağım. İsterseniz videomuza geçelim. Sanal ma- makinamı e, kurmam için VirtualBox'ı tercih ettim ben. Siz VMware ya da başka e, şeyleri, uygulamaları kullanabilirsiniz. Öncelikle tarayıcıma giriyorum arkadaşlar. VirtualBox'ın indirme linki açıklamada vereceğim. Ya da buradan Google üzerinde de yapabilirsiniz benim gibi. VirtualBox indir dedim. İlk çıkan siteye girdim. virtualbox nokta org sitesinden Windows Host'u indireceğim ben. Siz Mac, e, Mac bir bilgisayarınız varsa onu da indirebilirsiniz. Ya da Linux bir bilgisayarınız varsa şu, onu, şunu da indirebilirsiniz. Ama ben Windows kullanıyorum. Windows Host seçeneğine tıkladım ve yüz beş megabaytlık bir dosya indiriyor bana. İndi VirtualBox'ımız. Şimdi VirtualBox'ın içine kurmamız için bir de Windows lazım. Windows'u Windows on I S O'yu indiriyorum ben. Windows on yazdım. Microsoft'un sitesinden indireceğiz. Biraz aşağı indiriyorum. İlk seçenek değil, Windows onu bilgisayarınıza yüklemek mi istiyorsunuz diyor. Aracıyı şimdi indirin diyorum. İndirin diyorum. Şöyle bir dosya indiriyorum. Bunu tıklayıp açıyorum. Gelen kısma evet diyorum. Birkaç şey hazırlanıyor. Biraz bekleyeceğiz. Fazla uzun sürmüyor burası. Siz Windows on değil de Windows yedi de yükleyebilirsiniz. Onun I S O dosyasını da internetten bulabilirsiniz. Çoğunluk paylaşılıyor zaten. Ya da yine Microsoft'un sitesinde vardır arkadaşlar. Windows yedi, Windows sekiz, Windows on eski sürümleri. Bu sizin tercih edeceğiniz bir şey. Ben en, en gelişmiş sürümünü indireceğim. Gelen e, lisans koşullarını kabul ediyorum. Gelen kısma ne yapmak istiyorsunuz diyor. Ben e, sanal makineme yükleyeceğim için, bu bilgisayarımı yükseltmeyeceğim için başka bir bilgisayar için yüklememek istiyorum. İleri diyorum. Türkçe Windows on altmış dört bit. Bizim bilgisayarımız, benim bilgisayarım yani sekiz gigabaytlık RAM'im var. Bunun dört gigabaytını sanal makine ayıracağım. O yüzden altmış dört bit olarak indiriyorum. Siz otuz iki bit de indirebilirsiniz. Hatta ben de bakalım otuz iki bit indireyim.
otuz iki biti indireceğim ben. Çünkü dört gigabayt RAM biraz daha iyi çalışsın. İleri diyorum. U S B flash sürücüsüne değil, I S O dosyasına. I S O dosyamızdan, e, şey aktaracağız. İleri diyorum. Bunu nereye yüklememi, yüklemeyi yerini soru yükleme yerine Windows on, bunun ismini hatta değiştireyim ben. I S O olarak değiştiriyorum. Kaydet dedim. Birkaç şey hazırlanıyor diyor. Burada başladı indirmemiz. Ben bunu alta alıyorum ve VirtualBox'ımı kurmaya başlıyorum. Hemen şuradan VirtualBox'ı masaüstüme aldım. Yönetici olarak çalıştıracak büyük ihtimal. Evet diyerek devam ediyorum. <clears throat> İleri diyorum. Burada kurulacakları gösteriyor. İleri diyorum. Uyarı A arayüzleri falan diyor. Evet diyorum. Devamında yine evet diyorum. Yükleme için hazır. Yükle diyorum. <clears throat> Kısa bir süre içinde, çok saniyeler sa-, e, saniyeler içerisinde yüklüyor zaten. Gördüğünüz gibi masaüstüme kısa yolu geldi. Uygulamasını başlat diyor. Benimki başlasın hatta. Ve Virtual <clears throat> ve VirtualBox'ın yöneticisi, yönetici kısmı geldi. Ben buradan kendime bir özel makine, sanal makine oluşturacağım için buradan, e, isterseniz ya da ondan önce şey dediğim, e, buradan dışa aktardan sizin sanal makinenizi de, e, hard disk, S S D ya da flash belleğinizin boyutu büyükse onu aktarabilirsiniz. İçe aktarda başka bilgisayardan sanal makinenizi bunu aktarabilirsiniz bu bilgisayara. Ben, e, yeni diyorum. Adı sanal makinemin ismi Windows on yapıyorum. E, Windows on diyorum. Nereye kaydedeceğini gösteriyor. Bunu seçmiyorum. I S O kalıbını da şimdi seçmeyeceğim. Tür Windows on altmış dört bit değil otuz iki bit indirmiştim ben. E, siz de buradan hangisini seçersiniz bilmem ama otuz iki bit seçtim. E, ileri diyorum. Buradan ne kadar, e, ne kadar işlemci ve RAM belleğini vermeyi düşünüyorsunuz diyor. Ben dört gigabayt vereceğim demiştim. Şöyle dört bin doksan altı olarak vereyim. Buradan sizde değişik gösterilir. Çünkü benim makinemde biraz fazla kullandığı için, arkada da bazı makineler çalıştığı için RAM'im çoğunluk yeniyor. Ben de böyle gösteriyor. İşlemci çekirdek sayımı minimum ortalamaya getiriyorum altı olarak. Buraya da ileri diyorum. Şimdi sanal bir disk oluşturun diyor. Ee, şey, ben şuradan boş denilen buraya bakmam lazım. Buraya değil.
Bunu kendisi ayırt ediyor zaten arkadaşlar. Ben bakayım dedim. Benim şeyim arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bilgisayarım beş yüz on iki gigabaytlık S S D'm var. Sizde hard disk de olabilir. Hard diske değil de S S D'niz varsa S S D'nize kurun. Hard diskiniz varsa hard, hard diskinize de kurabilirsiniz. S S D'de daha hızlı çalışan, çalışacağı için ben elli gigabaytlık bir alan değil de biraz daha büyütmek istiyorum. elli gigabayt değil de yüz gigabaytımı bunu ayırabilirim bence. Çünkü içinde kurulum yapacağım için biraz bana alan lazım. Veri tabanı kuracağım bunun içerisine. İleri diyorum. Makine adı işte falan filan her şeyini veriyor, burada gösteriyor. İşlemci altı vermişiz. dört gigabayt RAM vermişiz. Ondan sonra nereye kuracağını gösteriyor. I S O kalıbını daha vermedik çünkü iniyor. Windows ona otuz, otuz iki bit olduğunu gösteriyor. Bitir diyorum. Evet arkadaşlar, Windows on I S O dosyamızın da yüklemesi, yüklenmesi bitti. Gördüğünüz gibi I S O dosyamız burada. Ee, direkt tekrardan sanal VirtualBox'ım, yani sanal, ıı, neyse VirtualBox'ıma dönüyorum. Güç kapalı diyor, gücü açıyorum çift tıklayıp. Şu an çalışmaya deniyor çünkü şeyi daha yüklemedik I S O dosyasına. Burada diyor ki böyle bir işte I S O dosyasını yüklememişsiniz diyor. D V D kısmından şu köşeye geliyorum, diğer diyorum. Masaüstüme geliyorum. Windows on I S O'yu seçiyorum. Bağla ve yükleme ilanı diyorum. Ve başlıyor. Şurayı kapatıyorum. Görünümde ölçekli kip yapıyorum. Türkçe Q klavye Türkiye Türkiye olarak seçiliyken ileri diyorum. Şimdi yükle seçeneğine tıklıyorum. Ürün anahtarım olmadığı için ürün anahtarım yok diyorum. Burada e, Windows'un sürümleri sürümlerini söylüyor. Home, e, Pro falan, Single Language. Ben Home seçiyorum, ileri diyorum. Lisansını, lisans koşullarını kabul edip ileri diyorum. Burada üstteki değil alttaki özel yalnızca Windows yükle gelişmiş seçeneğine geliyorum ve ayrılmış alanı seçip ileri diyorum. Burada biraz Windows'umuz yükleniyor. Biraz bekleyeceğiz burada. Ben direkt şimdi yeniden başlatıyorum. Ee, herhangi bir tuşa basıyorum klavyeden.
İnşallah düşündüğüm hatayı yine almam çünkü üçüncü kez çektiğim bir video bu. Arkadaşlar aynı şey geldiğinde küçük bir çözümünü buldum sanırım. Ee, devam ettirmeyin işte, bir iptalleyin. Ee, be- benim yaptığım gibi orada biraz sesim gitmiş olabilir. Benim gibi iptal edin, kuruluma tekrardan başlamıyor zaten. Klavyeden tekrar bir tuşa bastığınızda benim ekranım geliyor, sizde de aynı ekran. Küçük bir VirtualBox hatası sanırım o da. Bölgem Türkiye olarak seçip evet diyorum. Türkçe Q, Q klavye seçili şekilde geliyor. Siz F klavye kullanıyorsunuz. F'i, F'i de seçebilirsiniz. Evet diyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemeyeceğim. Atla diyorum. Normal Windows format sonrası kurulumda yaptığınız şeyler yani. Değişen hiçbir şey yok. O ay kurulumumuzu yapıyor diyor. Onu kendine yapacak. Sözleşmeyi, lisans sözleşmesini kabul ediyorum. Ee, Burada e-posta ve işte telefon istiyor. Ben fazla bunu kullanmayacağım. Video için kullanacağım, kullandığım için bir tane rastgele bir hesaplarımdan birine giriyorum. Siz de istediğiniz Gmail hesabınızı girebilirsiniz. Bunu Windows onun yeni sürümünü indirdiğimiz için oluyor. Parola soruyor bana. Bunun parolası sanırım buydu.
Pin oluşturma kısmı geliyor. Windows'da artık bildiğiniz gibi pin oluşturmadan devam ettirmiyor. Ben şöyle dört tane pin oluşturuyorum. Devamında tamam diyorum. Çoğunluk Windows kurumları aynıdır zaten arkadaşlar. Farklılık göstermiyor. Sadece bu ayarlar, bu ayarlar şey olur. Ben burada biraz hepsine seç evet demeyeceğim, okumayacağım bile. Çünkü bu şeyi kullanmayacağım. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ama cihazımı bul filan çok gereksiz çünkü sanal makinede. Normal bilgisayarınızda gereksiz değil ama iş atlı olarak atlıyorum burasını. Hayır teşekkürler diyorum. Burayı da reddediyorum. Reddediyorum. Böyle e, sanal makinelerle fazlasıyla kuruyorsanız benim gibi bir tane saçma bir e-posta açıp onun üzerinden işlemleri yapabilirsiniz. Ben çoğunlukla öyle yapıyorum çünkü. Gördüğünüz gibi Windows onumuz kuruldu. Windows on kurulduktan sonra bazı ayarlar yapmamız lazım olacak. Ve ben bilerek Windows'u bir kapatıp açacağım. Yani sanal makineyi. Gördüğünüz gibi Windows on bir bilgisayarımız oldu. Ethernet'e bağlı bir bilgisayar. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.